Tayfan değil, dostun değil, akraban değil. Ne diye arka çıkıyorsun bu adama? Anlayamadığım nokta bu.
Kaç şeker?
Şekersiz içiyorum.
Hmm. Babam taksiciydi. Bir gece saat üç ya da dörtte bir sokaktan geçmek zorunda kalmış. yirmi sene önce. Dar bir sokakmış. Karanlık, ancak bir tek aracın geçebileceği dar bir sokak. Sokağın ortasında bir masa varmış. Masanın başında da bir adam. Ne yapıyormuş biliyor musun? Çorba içiyormuş. İşkembe ya da kelle paça, sarımsaklar, sirkeler, biberler.
<laughs> Meğer babam bir sirke düşmüş de haberi yok.
Tam bir masa. Her neyse, babam taksiden inmiş. Adama ne yapıyorsun demiş. Adam hiç cevap vermemiş. Çekmiş tabancayı. Bang!
Bang.
O yüzden ne zaman dar bir yola girsem, o yolda bir masa, masada da çorba içen birini görsem geri vitesini alıyorum.